Ev internetinden daha fazlasını bekleyenlere TürkNet Gigafiber. bin megabit'e varan eşit indirme ve yükleme hızıyla dünya standartlarında bir internete sahip olun. Üstelik şimdi başka operatörlerden Gigafiber'e geçiş yapanların iki bin beş yüz T L'ye kadar cayma bedelini TürkNet karşılıyor. Herhangi bir taahhüt verme zorunluluğunuz da yok. En güzeli de şimdi video açıklamasındaki kodu kullanarak TürkNet abonesi olduğunuzda bir ay ücretsiz internet kazanıyorsunuz. Hemen linke tıklayıp adresinizdeki altyapı hızını sorgulayın ve bu fırsattan faydalanın.
Türkiye'nin en sevilen online marketi Migros Hemen sunar.
Şimdi bu e, burayı savunmak Fenerbahçe'yi burada kalabalık yapıyor. Bir kaleci var, yedi tane savunmacı burayı savunuyor.
Evet.
Ya şu küçücük kaleyi sekiz kişi savunuyorken buraya gol atmak kolay mı?
Yok, mümkün değil hocam.
Ama Nesri otuz beş metrelik alanı tek başına geçiyor. O zaman kocaman kale oluyor tek kişi savunduğu zaman.
Tabii.
Tek kişi kaleyi savunuyorsa kale kocaman. Ama bir kaleci ve yedi savunmacı kaleyi savunuyorsa kale küçücük.
Tabii o da kaleye yakın oynama mantığı da her zaman bir tehlikedir. Tabii.
Tehlike, hep söylüyorum. Top neredeyse tehlike o kaleye yakındır.
Tabii.
Top. Top buradaysa tehlike altındaki Fenerbahçe kalesidir. Ama o da diyor ki top buradayken tehlike altındaki Kasımpaşa'nın kalesi olsun diyor.
Hı hı. Evet.
Ve tıpkı Anderlecht maçında olduğu gibi, tıpkı bazı yani yüksek skorlu oynadığı maçlarda olduğu gibi top buralardayken, hep söyledim, anahtar paslar çok geriden çıkıyor.
Çıkıyor, evet.
Tadic buradan veriyor, gol oluyor.
Evet.
Fred buradan veriyor, gol oluyor. Amrabat buralardan işte bir anahtar pas atıyor.
Jesus zamanında da söylüyordu değil mi hocam?
Jesus döneminde de böyle oluyordu.
Böyle oldu oldu evet.
Buraya yaslanmanın bir mantığı burayı sıkı savunmakken sahayı savunmamak. Mesela Anderlecht maçında bütün sahayı savunmuştu.
Evet.
Kasımpaşa maçında da bölüm bölüm bütün sahayı savundu. Ama bir şey dikkatimi çekti. Bütün sahayı savunmaya çalıştığı maçların bir ortak özelliği var. Rakibin santforu yüksek topa çıkmıyorsa bunu yapıyor.
Hı, anladım.
Altını çiziyorum bir daha.
Evet.
Maçları bir de bu gözle izleyelim. Rakibin yüksek topa çıkan bir savu- e, santforu varsa bütün sahayı savunmuyor. Şimdi bütün sahayı savunduğunuzda rakip çaresiz kaldığında, yani pas yapamadığında siz yaptırmıyorsunuz ya, stoperleri aldırmıyorsunuz ya, aldırırsa da kullandırmıyorsanız ya, O zaman lap diye yüksek atabilirler.
Hı hı. Evet.
Anderlecht maçında Dolberg kulübede olduğu için şöyle baktı Jose Mourinho. Yüksek atarsa atsın.
Alırız.
Yani Skriniar, üç tane stoper, Yusuf çıkıp çıkıp vururlar.
Hı hı.
Atarlarsa atsınlar. Ben burada kaparsam da ben atarım.
Eğer öyle bir santrfor yoksa ben hazırım. Hı.
Bu mantıkla baktı. Şimdi Galatasaray maçına gelince Galatasaray'ı anlatacağız. Ama bu maçta bölüm bölüm sahayı savundu. Çoğunlukla da burayı savundu. Şöyle diyor. Ben bu takımı buraya nasıl getireceğimi, savunmayı nasıl organize edeceğimi ben öğrettim. Artık İrfan Can tutacak, Skriniar da vurdurmayacak.
Nasıl gideceğim? Evet, nasıl gideceğini de onlar karar verecek.
Da Costa'lar, Çağlarlar, Yusuflar, Leventler de vurdurmayacak arkadaş diyor. Bakın bu bir perspektiftir.
Tabii çünkü
Hiçbir şey demek değildir bu. Ya çıktılar oynuyorlar değil bu.
ya, tabii ki hocam işte o değerli.
Bakın beğendiğim futbol değil. Beğendiğimi söylemiyorum.
Ama görebildiğim bir oyun diyorsunuz.
Ama mantık olarak kavruyorum.
Evet.
Bunun karşılığında da şöyle bir şey elde ediyor. Çekildikçe. Burada geniş boşluklar var. E, yaramadı mı işe? E, yaradı.
Evet tabii canım.
Şimdi getirelim üçüncü golü. Hocam şimdi geldik Fenerbahçe'nin yetmişinci dakikada attığı gole.
Üçüncü gole.
Nesri golü atacak. Dzeko pası verecek.
Hı hı.
Yazayım da aklımıza kalsın. yetmişinci dakikanın yirmi yedinci saniyesinde Kasımpaşa ceza sahasının içinde hiç kimse yok.
Go- gole otuz saniye kala.
Sadece kaleci var. Bir kişi var. Gole otuz saniye falan yok hocam. Ne kadar saniye olduğunu soracağım şimdi.
Hı.
Dzeko şurada. Nesri burada.
Hatırlamaya çalışıyorum. Evet.
yetmiş yirmi yedide Nesri ceza sahasının içine giriyor.
Hı hı.
Dzeko araya atıyor.
Hı hı.
yetmiş yirmi dokuzda Fenerbahçe tribünleri gol diye ayağa kalkıyorlar. iki saniye sonra. Ceza sahasının içinde kimse yoktu. Kasımpaşa kalecisi dışında. Sadece iki saniye bulundu Nesri orada. Ve gol oldu.
Evet.
Şimdi şunu istiyor. Ben gol atacağım zaman burası bomboş olsun. Kimse olmasın burada. Onlar gol atacağı zaman ben burada yedi kale, yedi savunmacı artı bir de kaleci olayım. Kimsenin olmadığı bir yerde gol atmak kolay.
Bir sürü adamın uzun uzun, fizikli fizikli adamın olduğu yerde gol atmak zor diyor. Bu şahane bir futbol gösterisi değil. Bunu biliyorum. Ama mantık,
Heh, hiç de mantıksız değil.
mantık bu.
Anladım.
Jose Mourinho'yu transfer ettiğinde Fenerbahçe söyledim. İyi futbol beklemeyin diye.
Hı hı.
Bunu burada söyledim. Adamın böyle bir vaadi yok. İyi bir sonuç bek- bekleme vaadi var.
Hep, hep de vurgu yapıyorsun.
Ve diyor ki Mayıs'ı bekleyelim diyor.
Başta da söyledin, evet. Hı hı.
Şimdi biz de yavaş yavaş oyunu kavradık. Ne yapmak istediğini anlamaya çalışıyoruz. Hala tamamen bitti demiyorum. Anladım demiyorum. Ama çık görebildiğim şeyler bunlar.
Ama görebildiğim şeyler var diyorsun.
Rakip Fenerbahçe'yi sıkıştırdığında Fenerbahçe burada kalabalık.
Sen söyledikçe de hiç kontradan, kontradan çok pozisyon veriyorum Fenerbahçe.
Fenerbahçe sıkıştırdığında
Hiç hatırlamıyorum fotoğraf olarak mesela sen.
Fenerbahçe bakın attığı iki golde ceza sahasında kimse yok. İncin top oynuyor. Ya kolay görünmüyor mu size de?
Tabii tabii yok. Set oyunlarıyla uzaktan alaka, alakası yok yani.
Evet. Bu, bu bir tezin antitezi.
Yumuşak. Doğru. Doğru, yok yok.
Bir tez var. Kapatırım, çap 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 sekiz dokuz kişi kapatırım, yüklenirim. Ceza sahasının içine sokarım, kaleciyi de oyundan düşürür, topu içeri atarım.
Becerimle bulurum.
Made in Barcelona, Made in Manchester City, Made in Bayern Münih. O da diyor ki, Mourinho bol bu.
Ben diyor öyle çok kalab
O atacaksa acı çekecek.
çok kalabalıklardan gole çıkacağına inanmıyorum.
Evet.
iki on sekizde.
Evet.
O yüzden kendi on sekizini kalabalık tutuyorum.
Evet.
Atarken de öbür on sekizde mümkün olduğunca az adamla savunulması gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Şu ana kadar Skriniar'ı nasıl buldunuz?
Tam bir stoper diyorum.
Evet.
Ben beğendim.
Ben nasıl buldum?
Nasıl buldun hocam?
Ben tam beklediğim gibi buldum. Daha da iyi olacak.
Buldun değil mi hocam? Slovak.
Evet.
Değil mi hocam? Sarışın. Sert.
Sakin, sert, yakın oynamayı seven.
Sakin, sert. Korkarım. Ya severim. Niye? Bak. Hücumcu olarak korkarım. Antrenör olarak severim öyle savunmacıyı hocam.
Evet.
Hücumcu korkarım abi. Yakın yakın ben korkarım.
Topu da biliyor.
Hiç, hiç şey değil. Hiç boş değil.
Uzunu da var. Kısa kısa çıkacaksa kısa, uzun çıkacaksa uzun var.
Hiç boş değil. Evet. Bir, bir güveni falan da var. Durup böyle bir bakabiliyor falan yani. O önemlidir benim için.
Evet. Boşuna oynatmazlar hocam büyük takımlarda.
Evet. Ama hep orada bir törpülenme oldu. Geldi sakatlandılar, geldi sakatlandılar, geldi sakatlandılar yani.
Oldu. Evet. Şimdi dönecekler. Çağlarlar dönecekler.
Da Costa, evet Costa.
İşte Djiku'nun bu hafta dönme ihtimali belirdi deniyor. Biz sahada olanlardan bahsedelim.
Hı hı.
Talisca'yı nasıl buldunuz?
Bu maçta yoktu.
Bu maçta yoktu. Hiç yoktu hatta.
Ama her her maçta her an olabilir bak.
Evet.
Çıkmasaydı belki de dördüncü golde Talisca atacaktı. Öyle bir oyuncudan bahsediyoruz.
Aynen öyle. Katılıyorum.
Peki şeyi, Talisca'nın kullanıldığı yeri beğendim mi hocam? Böyle santrforumsu arkasında kırık oynadı biraz değil mi? Nesrin'in arkasında.
Evet, öyleydi.
Öyle oynadı.
O zaten Önde kullanıldığında, santfor gibi kullanıldığında gezerek oynayan, yani hani şey derler ya, santfor'un, santfor'un paçasında diye.
Oynuyor. Mantıklısı da o. Hı. Sen, senden duydum, hoşuma gitmişti.
Hakikaten paçada o.
Ha.
Yani etrafta dolaşıyor. Nerede topla buluşacaksa işte biraz gezgin oynuyor. Yani kucakta kalmayı seven bir e, oyuncu değil.
Değil, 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 değil.
Ha, orta sahada kucakta sıkıntı yok ama evet, söyleyemeyiz ama offensive all-rounder diyebileceğimiz bir oyuncu.
Hani net mevkisini de söyleyemezsin. Ama oralarda. Tabii.
E, uzun vadede çok ciddi katkılar verecek. Çok ciddi maçlarda çözecektir.
Çok ciddi bir tehdit hocam. Müthiş bir vuruş tekniği var çünkü.
Evet.
Çok ciddi bir tehdit.
Diego Carlos sakatlığı vardı Çağlar'la beraber. O dönecek.
O dönecek.
Bir daha bakacağız. Oyuncuyu biliyoruz. O da sağlam. Nispeten çabuk bir stoper tipi. Rakibe yakın oynamayı seven bir stoper tipi. Artı Talisca var. Talisca'yı da konuşmuş olduk aşağı yukarı.
Ee, çok bence devre arası transferlerinde dengeli gitti.
Dengeli gitti. Dengeli gitti Fenerbahçe takımı.
Çok boşa boşa görmedik yani şu an için söylüyorum.
Yok, kaliteli oyuncular aldı. Yani kenar süsü değil bu oyuncular.
Bakalım nasıl kaç? Değil, değil.
Ana aktör olabilecek oyuncular.
Kesinlikle değil.
Yani Skriniar'da, Diego Carlos'ta, Talisca'da ana aktör olurlar. Kenar süsü olmazlar.
Evet hocam, pazartesi günü derbiyle bir on dakikalık bölüm ayıracağız seninle.
Tamam.
Bir maç önü senaryon varsa çok merak ediyorum. Biraz sonra onu konuşalım.
Tamam.
Türkiye'nin en sevilen online marketi Migros Hemen sundu.